Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Latif. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere bir konudan bahsetmek istiyorum ve sizlere çok yararlı bir uygulamayı göstereceğim. Bildiğiniz gibi yeni Winner Pass geldi ve e, bir dahakine de şey gelecek, e, Royal Pass gelecek P U B G Mobile'de. Royal Pass alamıyorum, alamıyorum diye dert etmeyin çünkü size bir uygulama göstereceğim. Bunlarla kesinlikle ve kesinlikle Royal Pass alabiliyorsunuz. Ben denedim, arkadaşlarım falan da yaptı. Çok memnun kaldılar. Yani garanti vermeyeyim. Belki bazılarında olmaz da ama bizimkinde olmuştur. San-, şans işidir. Ama bilmiyorum. Bizde oldu. Yukarıda gördüğünüz gibi, bir dakika bir daha yapayım. Gördüğünüz gibi Win Royal Pass versus U C for P U B G yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Yazdığınızda direkt çıkıyor. Şu ikinci uygulamaya basıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yükle diyorsunuz. Bunu yükledikten sonra sizlere göstereceğim. Zaten sekiz nokta on sekiz megabayt gibi bir şey. İnternetinizin hızınıza göre yükleme hızı ne kadarsa o kadar hızlı yüklüyor arkadaşlar. Benimki orta derecede ama hiç memnun değilim. Şimdi oralara girmeyelim, boş verin. Dediğim gibi Winner Pass geldi. Yakında Royal Pass gelecek. O Royal Pass alamıyorum diye dert etmeyin. Ee, Winner Pass açılımı videosunu da yapmıştık. Kanalda mevcut. Onu da gidip izlemeyi unutmayın. Ye, eski U C alma ve B C alma videoları da kanalda var. Hemen aç diyorum arkadaşlar. Burada ya Google'la bağlan diyor ya da Facebook ile bağlan diyor.
O kadar kullanmıyorum.
Ben Facebook yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Reklamları kesinlikle ve kesinlikle geçiyorsunuz. Hiçbir şekilde basmıyorsunuz. Geri düğmesine basarak çıkıyorsunuz. Burada ne yazıyor? WhatsApp Downloader. Yani WhatsApp'ta bir uygulama varmış. Onu indirdikten sonra size iki U C falan filan veriyor. Başka bir ne diyor? Fotoğraf edi-, editör. Fotoğrafları böyle po-, Photoshop yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onları falan gösteriyor. iki U C veriyormuş bundan da. Hot V P N. Bunların hepsinde iki U C veriyor. Buraya git. Ha, bonus. Bunları da böyle bu şekilde indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi neyse.
Burası niye açılmadı?
Bunlardan bir tane V P N Master'ı seçelim mesela arkadaşlar. Şöyle bir do-, dokunuyoruz. Yine geç diyoruz. Install. Bizi direkt Google Play'e yönlendiriyor. Bunu yüklüyoruz. Kaç megabayt? Endonezya V P N Vekil Usta. Bu neymiş be? on üç megabayt. Bunu yükledikten sonra geri çıkıyoruz. Hemen göstereceğim. Hiçbir yere basmayıp geri düğmesine basıp geri çıkıyoruz. Yüklesin hemen. Nasıl bir şeymiş mesela V P N. Bunlar nere, nasıl bir şey yapıyormuşuz?
Bu V P N'le belki P U B G Mobile'e girip böyle ödüller falan da alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer isterseniz elimde birkaç tane daha video var. Yani video fikri var. Birkaç tane daha U C B C alma fikirleri falan var. Onları da isterseniz iki yüz like gelişimizin dönüşümüzün şerefine iki yüz like atarsanız yakında onlar da gelecek arkadaşlar.
iki yüz like, evet. Bu videoya.
Bilgilendirme videoları. Evet, yükledi mi? Yükledi. Hiçbir yere basmayın arkadaşlar. Direkt geri gelin. Tamam, buradan da geri gel. Ha, reklamlar geldi. Trendyol. Çık. Geri. Profile bakıyoruz. U C neden yüklenmemiş? Adam akıllı yüklemedik mi acaba? Ne yaptık? Bir şey mi oldu? Ha, anladım arkadaşlar. Burada kart var. Sizin kartınız. Bu kartınızı yani mesela şey, hmm, nasıl desem, bir tane kart vardı ya. Kartın adını unuttum. Para yükleyebiliyordunuz. Neyse işte o kartı buraya yatırıp ben böyle girip, ha ha ya böyle olacak. Aynen aynen aynen. Bakın arkadaşlar, bir U C yüklendi. Direkt yüklendi bak. Yani sorunsuz direkt yüklendi arkadaşlar. Bu U C'de nasıl çekebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar şimdi. Sanırsam bu gösterdiğim yerler, yani şu yükleme yerleri bir, neyse arkadaşlar, bir gün aralıklı olarak değil, sürekli gelmiyor yani. Bir hafta arayla geliyor bu etkinlikler. Bunları da indirip sonra siz geri silebilirsiniz. U C'ni, U C'nizi aldıktan sonra. Neyse biz gelelim buraya. Latif Tekin yazıyor yukarıda. Bir U C'miz var arkadaşlar. Bunlarla hiç alakamız yok. Neyse. Buraya Redeem Now. Yine reklam geliyor. Geçiyorsunuz. Buraya arkadaşlar I D'nizi yazın diyor. Bir dakika arkadaşlar, ben buraya durdurup I D'mi yazıp hemen geliyorum. Benim şu an neyse arkadaşlar, ben onu yaparım sonra size söyleyeyim karşınıza neye geleceğini. Buraya Redeem Now yazdıktan sonra I D'nizi buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra benim şu anda alma ihtimalim yok. Çünkü bir B C, bir U C var. Neden bir U C geldi buraya iki yazıyor? Belki uygulamanın kalitesine bağlı olabilir arkadaşlar. Neyse. Buraya gelip I D'nizi yazdıktan sonra önünüze, karşınıza böyle, e, nasıl geliyor? Kaç U C falan filan vardı. Ye-, U-, otuz beş U C vardı, yetmiş beş U C vardı. P U B G U C yazıyordu. Yazıyor. iki yüz yirmi U C, yedi yüz yetmiş U C sanırım, hat-, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de iki yüz on ve son olarak dört bin iki yüz U C var. Önünüze onlar geliyor arkadaşlar. Burada ne kadar biriktirdiyseniz o U C'lerle birlikte, e, şey alabiliyorsunuz. Royal Pass ve U C alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Buradan şunu bir indirsek mi ya? Bonusa girek direkt. Bonustan burasına pek, pek güvenmedim. Burada da aynı şey var. Burada da aynı şey var da. Bonustan arkadaşlar siz buraya girin. Burada verilen kodu girerseniz ne diyor burada? Invite friend and get iki U C. Arkadaşınız bu kodu girerse diyor, tam olarak çevirme, çeviremeyebilirim arkadaşlar. Arkadaşınız bu kodu girerse diyor, siz de kazanıyorsunuz iki U C, o da kazanıyor U C diyor. Öyle bir şeyler diyor. Bu kodu girdikten sonra siz de kazanabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Kod nereye giriliyor? Bunu da gösterelim. Neresiydi lan? Ben bayağıdırdan beri kullanmıyorum arkadaşlar ama bir miktar U C yükle, yüklettiğim olmuştu. otuz beş U C. Lan dedim bununla mı uğraşacağım? Ma, a, aklıma geldi işte. Dedim oraya yaz. Şuraya mıydı acaba ya? Belki burasıdır. Hatırlamıyorum arkadaşlar yani kaç bir yıl geçmiştir aradan. Çok bir şey yapmadım. Yüklediğim U C'de otuz beş U C'ydi işte. Çok biriktirmedim. Dedim sileyim. Belki bir gün yüklerim. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar Royal Pass sekizinci sezonun şeyi kalmış. Onu gösteriyorlar şu an. Contact date iki bin yirmi sıfır beş sıfır iki. sıfır beş sıfır iki. Ana. Bugünün tarihi. Buradan arkadaşlar Royal Pass çekilişi oluyor arkadaşlar. Bunlara da katılmayı unutmayın. Katılırsanız yani iyi güzel olur. Video çok uzun olmasın. Dediğim gibi arkadaşlar video böyle. Buradan girip bunları izleyip yani yükleyip hemen install diyelim. Bunu geçin arkadaşlar. Hiçbir yere bakmayın. Basmayın. Geçin. Install deyin. Direkt Google Play'e gönderiyor siz zaten. Bunu yükledikten sonra neymiş bu? Translate. Ha, İngilizceye çeviriyormuş. Siz ne hangi dil konuşuyorsunuz? Karşıdaki insanın dilini seçip onu çeviriyormuş arkadaşlar. Çok güzel uygulamalar. İşinize yarayacak uygulamalar bence. Hindi, Arabic, English. Bunlar <laughs> Arabikler çıktı burada. Bunları indirdikten sonra arkadaşlar U C kazanabiliyorsunuz. Fazla da lafı uzatmaya gerek yok. Kanalımıza abone olun. Videomuza like atmayı unutmayın tabii ki de. Ve kanal abone ol butonunun yanında bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Ve o Winner Pass açılım videosunda da bir çekilişimiz var. Onu da ona da gidip katılmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.